Merhaba, bugün siyaset dışı bir gündem konuşacağız ve tam olarak şunu soracağım. Eğer bir tavsiye verecek olsaydınız yeni evlenecek çiftlere ne tavsiye ederdiniz? İlk olarak ben tavsiyemi söyleyeyim. Hele ki bu devirde hiç evlenmeye kalkışmayın. Hadi diyelim kalkıştınız, yanılıp çocuk yapmayın. <laughs> Herkese mutluluklar diliyorum şaka bir yana. Röportajımıza başlayalım. Abone olmayı lütfen unutmayın.
Yani biri sussun, biri konuşsun sinirlendikleri zaman.
Yani ikisi birden konuşmasın diyorsunuz.
Bir konuşmasın sinirlendikleri zaman. Biri su olsun, biri ateş. Ateş olduğu zaman su olsun eşi de.
Birbirlerini durulsunlar diyorsunuz. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim.
Yeni evlenecek bir çifte bir tavsiye verecek olsaydınız ne söylemek isterdiniz?
Yeni evlenecek bir çifte ne söylesem valla bilmiyorum, şu an bir şey aklıma gelmiyor. Düşünemedim.
Siz kendi tecrübenize dayanarak evlilikte en önemli şey sizce ne?
Valla en önemli şey saygı, sevgi. Saygı olduktan sonra, ama saygı sevgiden daha öne çıkıyor bence. Saygı olunca evlilik düzgün gider.
Peki teyzeciğim, paranın önemi ne sizce evlilikte?
Tabii ki günümüzde para çok önemli ama ne bileyim yani. İnsan sevince de parayı herhalde pek dikkate almaz. Sevgi de var.
İki gönül bir olunca samanlık seyran olur.
O eskidendi de. O eskiden de ama hala günümüzde. Tabii ki insanlar birbirini seviyorsa katlanacaklar. İkisi de çalışıp geçinmeye çalışacaklar. Başka bir çare yok.
İnşallah Allah herkesi mutlu etsin. Teşekkür ederim.
Amin. İyi günler canım.
Teşekkür ederim. Yeni evlenecek bir çifte bir tavsiye verecek olsaydınız ne derdiniz?
Evlenmeyin.
Neden?
Hayat çok pahalı. Evlenmeyin.
Peki parasız erkeği sadece annesi sever söz sizce doğru mu?
Ne alakası var? Biz zengin miydik evlendiğimizde? Öyle bir şey yok yani. Ya zaten seviyorsan her zorluğu atlatıyorsun beraber. Biz 11 yıllık evliyiz. 2 çocuğumuz var.
Allah var.
Para yüzünden çok şükür bir şeyimiz olmadı, öyle bir tartışma şey.
Peki sizce evliliğin en önemli dinamiği ne?
Saygı.
Saygı. Sizce?
Saygı.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin. Sağ olun.
Anlayış, sabır derim. Başka ne derim yavrum? <laughs> Yani anlayış, sabır tabii ki yavrum.
Sırrı bu mu sizce?
Ben 42 senelik evliyim.
Aa ne güzel. Allah daha çok uzun ömür versin inşallah.
42 senelik evliyim ben, evet.
Daha mutlu yaşayın.
Anlayış, sevgi, sabır. Tabii ki yani.
Peki en az kaç çocuk önerirsiniz?
2.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Benim de 2 tane çünkü.
Allah bağışlasın.
<laughs> Sağ olun.
Aa, yeni evlenecek bir çifte tavsiye verecek olsaydınız ne derdiniz?
İyi düşünsünler.
Teşekkür ederim.
Saygı, sevgi.
Teşekkür ederim.
Yeni evlenecek bir çifte tavsiye verecek olsaydınız ne derdiniz?
Evlenme derdim.
Evlenme dermiş.
Vallahi onlara herhangi bir lazım olduğu zaman onlara yardım edeceksiniz mesela. Sevgi, saygı, sevgi. Odur başka.
<laughs> Peki para yoksa?
Para olsa o zaman devlet onlara yardım edecek.
Devlet yardım ediyor mu peki?
Vallahi edebilirse edebilir. Devlet yardım etsin.
Etmiyor.
Evlenmek yani ev kurmaktır. Daha bizim dinimizde çok iyidir, çok hoştur. Evlenmek ne demek yani?
Amca yeni nesil diyor ki parasız erkeği bir tek anası sever diyor. Sence doğru mu?
Yok vallahi yok. <laughs> Önce eşini ondan sonra ana babanı.
Hı, teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Yani hayatta eş seçimlerini doğru yapmalarını söylerim. Doğru bir eş seçimi.
En önemli şey tercih mi?
Evet, doğru bir eş seçimi.
Peki şimdi yeni nesilde şöyle bir laf var ya, parasız erkeği sadece annesi sever.
Mantık.
Sizce doğru mu?
Evet.
Parasız saadet olmaz mı?
Parasız saadet olur, niye olmasın ama para olursa daha da iyi olur.
Değil mi? Teşekkür ediyorum.
Tabii ben teşekkür ederim.
Vallahi çok iyi inceleyin. İyice dikkat edin. Aile durumuna çok iyi dikkat edin. Evveliyatı nasıl, yaşantıları nasıl, bunlara dikkat edin. Adamın da karakterini iyi ölçün. Öyle birdenbire hemen yallah etmeyin yani. Yani adamın bir belli bir zaman şey edin, ondan sonra yani öyle karar verin. Yani öyle hemen kaşına gözün heveslenmeyin yani.
Peki amca
Eğer yani iki adam olacak. Ailesine bağlı olacak. Tamam mı? Evini yolunu iyi bilecek. Ha? İlkini iyi gösterir. Sonunda bakarsın bir sene sonra biz neler gördük ya.
Vallahi hiçbir tavsiye vermem, evlenmeyin derdim.
neden siz pişman mısınız evlendiğinizde?
Yok, o evlenmekten değil de hani bu zamanda evlilik çok şey yani.
Hem pahalı, geçinmek zor.
Aynen öyle, hayat pahalı, geçinmek zor yani. Yani çoğu şu an boşanan çiftlerinde hepsi geçimsizlik yüzünden yani. O hep para sorunsalı yani, şu an bizim ailede bile oluyor yani tartışmalarımız. Yani o yüzden zor yani geçinmek.
Peki parasız erkeği bir tek annesi mi sever?
Yok. Yani gerçekten seven insan, yani ben eşimden yola çıkayım, gerçekten seviyor yani. O yüzden
Gerçekten sevince katlanıyorsun.
katlanıyor, aynen öyle.
Teşekkür ediyorum. Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba. Yeni evlenecek bir çifte bir tavsiye verecek olsaydınız ne demek isterdiniz?
Evlenmeyin derdim.
Neden?
Yani bilmem. Yani şartlar gençler için çok zorlaştı. Ama evlenirlerse de akıllı.
Kendileri bilir.
Evet, aynen öyle.
Teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Yeni evlenecek bir çifte bir tavsiye verecek olsaydınız ne derdiniz?
Evleniyorsa aptal derim.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Yeni evlenecek bir çifte bir tavsiye verecek olsaydınız ne derdiniz? Bir tavsiyeniz olur muydu?
Saygılarını hiç kaybetmesinler.
Tamam, teşekkür ederim.
Bence tanısın. Çok iyi tanısın. Hemen karar vermesin. Çünkü evlilik hiç öyle hemen aceleye gelitirim. Çok iyi tanıdım. Hiç öyle bir şey değil.
Para olmadan saadet olur mu peki?
Bence her şeyin başı huzur. Ben çok fazla öyle para, mülk, ne bileyim ya. Kalbin mutlu oldu mu sen mutlu olsun zaten.
Peki siz mutlu musunuz?
Hamdolsun, evet.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Çok teşekkür ediyorum. İyi röportajlar.
İyi günler.
<laughs>
İyi günler.
Hiç evlenmesin, gerek yok.
Neden peki?
Bu zamanda evlenince geçinebilir misin?
Geçinemezsin. Biraz zor eğer durumun iyi değilse.
Bir de çocuk olduğunu düşün. Ben kendi örnek vereyim. 10 senedir evliyim. 8 sene çocuk peşinde koştum. Şu anda 2 senedir hastalığıyla uğraşıyorum.
No, çok geçmiş olsun. Neyi var?
Epilepsi hastası. Mesela götürdüm hastane, kapatılan hastane. Belki de ondan dolayı kaynaklanıyor. Hospital var ya, avcılar.
Çok geçmiş olsun. Allah şifa versin inşallah.
Allah razı olsun. Bu zamanda doktor yok. Yani güveneceğiniz bir tane doktor var mı?
Doğru söylüyorsun. Sağlık sektöründeki son durumdan sonra kaybetsin.
Hepsi para. Hepsi para. Şu anda bir çocuk girişi mesela kendim kızım şey oluyor. Devlette tam 8 ay veriyor. Her ay 3 ayda bir EEG'si çekilmesi gerekiyor.
Özellerde ateş pahası tabii.
Mesela devlete gitsen kızının hayatıyla oynamış oluyorsun. İkisi yaşına kadar atlattı da atlattı. Atlatmadı mı kalıcı. Hastaneye de para lazım. Ne yapman gerekiyor?
Doğru. Allah yardımcınız olsun. Çok geçmiş olsun.
Amin. Sağ olun. İyi günler. Kolay.
İyi günler. Merhaba. Yeni evlenecek bir çifte bir tavsiye verecek olsaydınız ne derdiniz?
Evlenmesinler.
Neden peki?
Ay hepimiz yandık, onlar yanmasın ya.
Teşekkür ederim. İyi günler. Yeni evlenecek bir çifte bir tavsiye verecek olsaydınız ne derdiniz? Neden?
Vallahi bu şartlarda hiç evlenmesin derdim.
Hiç bulaşmasınlar mı diyorsun?
Hiç bulaşmasın derdim. <laughs> Yani öyle diyeceğim. 25 senelik evliyim, hiç bulaşmasın. Hükümet giderse anca ondan sonra.
Yeni evlenecek çifte bir tavsiyeniz olur muydu?
Evlenmesinler.
Tamam. O da bir tavsiye. <laughs> Yeni evlenecek bir çifte tavsiyeniz olur muydu?
Evlenmesinler. Ben söyleyemeyeceğim öyle bir şey.
Üçümüz de evliyiz. <laughs> Teşekkür ederim. Merhaba, yeni evlenecek bir çifte tavsiyeniz olur muydu?
Ben evlendirdim, geçti.
Evlenmesin tavsiyem.
Aa, neden teyzem?
Evlenmesin. Neden teyzem? Görüyorsun hayat pahalılığını. Ne yapacak evlenip de? Nasıl geçinecek? Kiralar 20-25 milyar. İki kişi çalışsa da zaten para etmez. Bence evlenmesinler.
Ama hayat pahalı diye bekar mı kalsınlar?
Hani gelir var mı?
İkisi çalışır hallederler.
Kim yardım ediyor? Kim yardım ediyor? Bir tek var.
Evlenmeyince tek maaşla geçinebilirler ama evlenince iki kişi olacaklar, ev kirası geçinemeyecekler, 3 gün sonra ayrılacaklar.
Peki teyzelerim, sizce parasız erkeği sadece annesi mi sever?
Hı. Tabii ki annesi sevecek, evladı atamaz yani.
Ne dedi? Ne dedi?
Parasız erkeği sadece annesi mi sever? Tabii ki annesi sevecek. Ben sevemem ki para olmayınca, hiçbir ihtiyacımı karşılamayınca ben ne yapacağım?
Erkekle evlenmesin derim. Evlenmesin derim parasız erkekle.
Vallahi.
Niye demek?
Aynen öyle.
Evini geçindirmeyen evlenmesin. Evlenmeye kalkmasın.
Aynen öyle.
Evet, çok haklısınız teyzelerim.
10 tane de kızım olsa vermem zaten.
Tabii kendine güvenen evlensin.
Yani ayaklarının üstünde
Kendine göre zaten bu devirde güvensen de zor hayat. Zor, zor.
zor. Bu kadar hayat pahalılığında yani.
Zor. Nasıl geçinecek? Nasıl geçinecek?
Ev
Teşekkür ederim.
İyi yayınlar.
kiraları olmuş 25-30 lira.
Yayınlayacak mısınız? YouTube mu?
Tabii ki YouTube, evet.
Hangi kanal?
Barış'ın Sesi YouTube. Yeni evlenecek bir çifte tavsiyeniz olur muydu?
Valla ben bekarım, tavsiyem olmaz ama birbirlerine daha dürüst, daha güzel davrandıkları zaman her şeyi tatlıyla çözerseler güzel gider diye düşünüyorum.
Peki sizce paranın evlilikteki yeri nedir?
Valla paranın aslında %50 %50 diye düşünüyorum ben. Çok da önemi yok aslında. Birbirini sevdikten sonra insan her şeye katlanır diye düşünüyorum.
Peki siz neden bekar kaldınız? Özel değilse.
Yok.
Hayat şartı diyelim, ne diyeyim? Hayat şartı. Maalesef.
Bilmiyorum. Bekarlık sultanlık diyeyim o zaman ben, ne diyeyim.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Şu an için sağ olasın, görüşürüz.
Ne dedin amca?
Evlenmesin dedi.
Neden peki?
Evlenecek bu hayat pahalılığında niye evlensin?
Bekar mı kalsınlar?
Bekar daha güzel yani.
Bekar daha mı güzel?
Tabii.
Hayatlarını yaşasınlar mı diyorsun?
Nasıl yaşayacak bu pahalılıkta hayatı?
O zaman evlenince de yaşayamayacak. Bari evlensin, çoluk çocuğa karışsın.
Bence evlenmesin daha mantıklı.
Sen evli misin amca?
Ben evlendim de ayrıldım.
Kaç sene oldu ayrılalı?
7-8 yıl falan.
Anladım. Yani evliysen yenge evde kızmasın diyecektim ben.
Ya. Bence evlenmesin.
Tamam, teşekkür ediyorum. Yeni evlenecek çifte bir tavsiyeniz olur muydu?
Valla kardeşim benim üstümde para yok hanım. Tabii üstümde para yok şimdi yani.
Efendim? Amca parayla alakalı bir şey demiyorum. Fikren yani bir tavsiye verecek olsaydın ne derdin?
Tabii tabii her çok çok sevap bir şey.
Hani gençlere tavsiye verir mi?
En büyük sevap, en büyük ibadet gençlere yardım etmek için. Hı.
Tamam, teşekkür ederim abi.
Hadi iyi günler.
Yeni evlenecek bir çifte bir tavsiye verecek olsaydınız ne olurdu?
Harika. Şöyle, sevgi ve saygı çerçevesinde birbirlerini ileriki zamanda ve tanıştığınız zamanda evet ya da hayırı kabul etsinler. Birisi bir şey dediği zaman o kabul edecek. Kadın dediği zaman kadın kabul edecek. Erkek dediği zaman erkek kabul edecek. Evliliğin en büyük temeli sevgi ve saygı. Eğer bu ikisi olmasa maddiyatın da ve manevinin de hiçbir önemi yok.
Orada kostüm ve makyajınız harika.
Çok teşekkür ederim.
Çok iyi iş çıkarıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merak ediyorum, hareket etmeden nasıl duruyorsunuz?
Sabır ve konsantreye bağlı Allah'ın bir hikmeti.
Anladım.
Tabii uzun zamandır yaptığım için çok teşekkür ederim.
Çok tebrik ederim. Çok saygı duydum gerçekten.
Çok sağ olun.
İyi çalışmalar dilerim.
Size de kolay gelsin.
Çok sağ olun. Merhaba.
Valla birbirlerini iyi tanımasını isterdim.
Teşekkür ederim.
Birbirlerini iyi tanısınlar.
İnşallah. Merhaba amcacığım. Sorumu duydun. Senin tavsiyen ne olurdu?
<laughs> Ben buna sor. Benim öyle bir şeyle işim olmaz.
Nasıl amcam, gençlere bir tavsiye vermez misin?
Yok, gençleri biliyoruz. Ne olduğunu biliyoruz.
Ha, tamam. Merhaba. Yeni evli bir çifte tavsiyeniz olur muydu?
Evlenmesinler ya.
Tamam. Yeni evlenecek bir çifte bir tavsiye verir miydiniz amca?
Tavsiye bu ülkede evlenmesinler.
Bekarlık sultanlık mı peki?
Bu ülkede evlenmesinler. Kendini dışarı atabiliyorsa atsınlar ya da bu iktidar gitmeden hiçbir şey olmaz bu ülkede. Anladınız mı?
Oldu.
Sizce de öyle mi teyzeciğim?
Evet, bize de öyle.
Eşim demans hastasıdır biraz.
Temas hastası.
Sağlıklı kararlar veremez.
Çok geçmiş olsun.
Oldu.
Allah şifa versin inşallah.
Teşekkür ederim.
Hayırlı günler olsun.
İyi günler teyzeciğim.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Evet, maalesef 55 yıllık evliyim.
Maalesef mi?
<laughs> Maalesef 55 yıllık.
Aa, neden?
Neden maalesef biliyor musunuz? Çok çabuk geçti yıllar. Çok çabuk geçti.
O yüzden.
Ha, nasıl saygılı olsunlar birilerine. Annen senin ailen, benim ailem. Yapmadıkları sürece mutlu olurlar, inanın.
Burada.
Vallahi gözümü açtım 16 yaşında işimi gördüm, evlendim, o oluş.
Aa, ne güzel.
Ha, inan inan o zamandan bu zamana devam ettirmeye çalışıyoruz.
İnşallah daha nice yıllara.
Amin amin yavrum.
Çok teşekkür ederim. Cevap verdiğinizde değer verdiniz.
Estağfurullah. Hızlı gittim şuna yetişeyim diye. Tamam yavrum.
Çok sağ ol.
Mutlu olurlar inşallah. Mutlu olsunlar. Hayatlarının şeyini bilsinler. Gençliklerinin değerini bilsinler. Biraz da saygılı olsunlar yeter.
İnşallah teyzeciğim.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah sizi de mutlu etsin.
Amin inşallah.
Görüşürüz.
İyi günler. Evet, hepiniz duydunuz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz sizin tavsiyeniz ne olurdu? Hem tecrübenize dayanarak yazabilirsiniz. Hem evli değilseniz eğer henüz evlenmeyi düşünüyor musunuz? Size göre en önemli kriter ne? Ne olursa ben bu evliliğe evet derim, lütfen yazmayı unutmayın. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi günler.